Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Detaylara geçmeden önce yine hatırlatmamızı videomuzun hemen başında yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Trabzonspor'da özellikle sol bek arayışlarının devam ettiğini sizlere söyleyelim. Dün biliyorsunuz sizlere ilk kez ben duyurmuştum. Trabzonspor'un 21 yaşındaki Levan Kharabadze ile ilgili olarak temasa geçtiğini, Dinamo Tiflis forması giyen ve 3 kez A milli takım forması giyen Gürcü oyuncu ile ilgili olarak Trabzonspor'un önce araştırma yaptığını, ardından da bu oyuncuyla ilgili olarak kulübüyle Dinamo Tiflis'te temasa geçildiğini söylemiştik. Peki Trabzonspor önce Irakli Azarov'la görüşürken neden daha sonra diğer Gürcü oyuncuya geçti? Onu da kısa olarak bilgi verelim ve birazdan özellikle Irakli Azarov konusunda çok önemli bir flash gelişme var. O bilgiyi sizlerle birlikte paylaşacağız ama önce neden transfer olmadı ona kısa bir değinelim. Biliyorsunuz birçok Avrupa ülkesinde transfer dönemi sona erdi. Aslına bakıldığı zaman 19 yaşında bir oyuncu, gelecek vaat eden bir oyuncu, yaşına göre hem oynadığı futbolla hem de kalitesiyle birlikte gelecekte büyük paralara satılabilecek bir oyuncu damgası vurulduğu için birçok kulüp bu oyuncuyu transfer etmek için yoğun çaba sarf etti. Krasnodar devreye girdi, Basel girdi ki en yüksek rakamı veren takımdı. Ardından daha önce Anderlecht ve Brüj takımları da Gürcü oyuncuyu transfer etmek için yoğun bir mesai harcadı. En son, en ciddi takım Basel'di. Trabzonspor devreye girdi ama rakam 250 bin euro ki çok düşük bir rakamdı onlara göre. Çünkü 4-5 takım 1.2'ye kadar çıkmıştı bu rakam. Hani Trabzonspor Arçil'i devreye soktu. Arçil'in hem kulüple olan ilişkisi, Dinamo Batum'la hem de oyuncunun menajeriyle olan diyaloğundan dolayı Trabzonspor diğer takımın verdiği rakamın belki 200 bin euro aşağısına verseydi bu transfer o dönem olabilirdi. Her zaman söyledik bunu. Son olarak tabii Basel takımı 1.2 milyon euro verdi. Ama bir sonraki satıştan %25 payda diretti. Özellikle diğer kulüp yani Dinamo Batum takımı bu rakamın %40 olmasında diretti ve son gün yapılan görüşmelerden bir sonuç alınamadı ve bu transferde olumsuz sonuçlanmış oldu ve dün kulüp içerisinden, ki bunu ben paylaştım sizinle. Bugün birçok internette, gazetelerde de vardı. Kulüpten resmi açıklama şuydu: biz oyuncumuz Irakli Azarov'u bu sezon satmayı düşünmüyoruz diye bir açıklama geldi. Ve ardından Trabzonspor diğer oyuncu Dinamo Tiflis'in 21 yaşındaki oyuncusu Levan Kharabadze ile ilgili olarak da temasa geçtiğini söyleyelim ama dün akşam saatlerinde yeni bir flash gelişme yaşandı. O bilgiyi de sizlere verelim. Yani bu transferde şunu söyleyeyim, haber olarak bu transferde benim atlama şansım yok. Çünkü birebir transfer görüşmeleri yapıldığı insanlarla görüşüyoruz. O nedenle hem herkesten önce sizlere bu bilgileri paylaşıyoruz hem de en doğru bilgileri paylaşıyoruz. Onun altını bir kez çizmek istedim.
Önce tabii bu oyuncuyla ilgili olarak bilgiler toplandı. Aslında kötü bir oyuncu değil. Zürih'e gidiyor. Orada sanıyorum bir 20-24 maç arası bir maç oynuyor. Tabii lig maçı ve diğer Şampiyonlar Ligi öneleme maçları dahil. Bir gol atıyor. Gelecek vadeden bir oyuncu. Bir parantez açalım. Şenol Güneş'in Beşiktaş'ı çalıştırdığı dönemde özellikle ısrarla alınması istenen bir oyuncuydu. Hatta Şenol Güneş'in Archie ile en az 40 kere diyor. Archie'nin ifadesi en az diyor Şenol Hoca beni diyor 40 kere aradı. Bu oyuncu ile ilgili olarak bilgiler sordu, sordu, sordu. İşte alacağız, bakacağız, edeceğiz ama o dönem Beşiktaş bu oyuncu transfer edememişti. Ardından kiralık olarak Zürih'e gitti ve Zürih'ten tekrar kendi kulübüne geldi. Tabii iki oyuncuya bakıldığı zaman Irakli Azarov'la birlikte Levan Kharabadze'nin özellikleri farklı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bir tanesi toplu oynamayı çok seviyor. Irakli Azarov'dan bahsediyorum. 19 yaşında. Dar alanda, kısa alanda çok etkili bir oyuncu. Çok yumuşak bilekleri var. Hem sol bek dışında 6 ve 8 numarada da forma giyebilen bir oyuncu. Yönlü bir oyuncu. Yaşı da baktığınız zaman diğer oyuncudan 2 yaş küçük olan bir oyuncu ve en azından şu anda 19 yaşında olmasına karşın Avrupa'da da ciddi bir piyasası olan bir isim. O nedenle biraz daha önde Gürcistan piyasasını, onu belirtelim ama hani Trabzonspor 3-4 tane talip olunca, verilen rakamda istenen rakamdan çok farklı olunca Trabzonspor diğer adaya yöneldi. Levan'la ilgili olarak dün görüşmeler başlamıştı ve dün akşam saatlerinde ilginç bir gelişme yaşandı ve Trabzonspor Irakli Azarov konusunda hani dün Dinamo Batum takımının satmayı düşünmüyoruz dediği oyuncu ile ilgili olarak yeni bir teklif gönderdi. Rakamı 600 bin euroya çıkardı. Ama bir sonraki satıştan daha önce söylediği %40'lık dilimi de Trabzonspor %25'e kadar indirdi. Bakalım bu teklif nasıl karşılanacak ama şunu söyleyelim ki hani devamlı görüşüyorum hem Archie hem kulüp yetkilileriyle de birebir arada bir arkadaşımız var, ondan da bilgiler topluyoruz. Oyuncuyu 1 milyon euronun altında hiçbir takıma vermeyi düşünmüyorlar. Şu anki görüntü o. 1.2 Basel verdi. Hani Trabzonspor 200 bin euro daha eksiğine verirse aradaki sıcak ilişkiler, Archie'nin devreye girmesi 1 milyon euroya bu oyuncu alabilir. Ama Trabzonspor'un fiyat yükseltmesi 600 bin euroya kadar çıkması şunu gösteriyor. Trabzonspor bu oyuncuda ısrarcı ve 8 Eylül'e kadar süresi var. Avrupa'dan hiçbir takım devreye girme şansı yok. Belki Trabzonspor biraz daha rahatım diye düşünüyor çünkü bir rakip yok ortada. Bu pencereden baktığımız zaman hani bu transfer biraz daha üzerine çıkarsa Trabzonspor iş şuraya gelir. Menajeri gelip Trabzon'a pazarlık masasına Trabzonspor'la oturur. Yani arada 100-200 bin euroluk bir Fark kalırsa menajerinin gelip Trabzonspor'la masaya oturacağını söyleyelim. Bu sıcak bir gelişmeydi. Yine ilk kez sizlerle paylaşmak istedik. Irakli Azarov konusunda Trabzonspor 600 bin euroluk yeni bir teklif dün itibariyle Dinamo Batum takımına sundu. Neticesi henüz gelmedi ama görüntü biraz olumsuz geçecek gibi. Yani 600 bin euroya bu oyuncuyu satmayı düşünmüyorlar. Aralık ayına kadar gider gibi görünüyor. Ama biliyorsunuz orada son 3-4 hafta bizden biraz farklı onlarda sezon. Bizim gibi başlamıyor tarih olarak. O yüzden yaklaşık tabii baktığınız zaman 2022'de sözleşmesi bitiyor gibi görünüyor ama yaklaşık 1,5 yıllık, çünkü onlardaki sezon biraz farklı, bizim gibi değil. Yani bizimle aynı dönemde futbol oynanmıyor. Trabzonspor şimdi bu yapmış olduğu teklifin cevabını bekleyecek. Bakalım cevap ne olacak ama görüntü sanki Trabzonspor biraz daha fiyat yükseltirse artık resmi görüşmeler, yani yüz yüze görüşmelerin açıkçası başlayacağını düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar, şimdi çok kısa bu Gürcistan pazarı ile ilgili olarak Arçil ile de konuştuğum için bugün dünya piyasasında çok önemli Gürcü oyuncular var. Biz 93-94 yılında Arçil ve Şota'yı transfer ettiğimiz zaman ve bu ikisinde çok ciddi anlamda katkı sağlayınca, tutunca hep o dönem ki ben de program yapıyordum, hep konuştuğumuz oydu. Trabzonspor için bana göre ideal bir ülke. Çok yakın, gelenek göreneklere baktığınız zaman iklim şartları, gelen oyuncuların çabuk adapte olması, yani bugün baktığımız zaman Arçil, Şota, Nemsadze, Camaruli, Beratse, Kaçarava gibi oyuncular geldi. Ve şunu söylüyorum, hep hani Şota'yla da görüştüğüm için, Gürcü piyasası şöyle diyor bana Şota. Devamlı üreten bir şeyimiz yok. Yani bir Türkiye altyapısı gibi değil ama belli dönemlerde, belli aralıklarda, bu 3 yıl oluyor, bazen 2 yıl oluyor, bazen 5 yıl oluyor. Çok önemli oyuncular yakalıyoruz. Yani Gürcistan çok önemli oyuncuları yurt dışına pazarlıyor. Bir sonraki videomuzda, çünkü daha transferle ilgili detaylar var, onları paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda dünya piyasasında oynayan Gürcülerle ilgili olarak bilgi vereceğim sizlere. Mesela bir örnek vereyim. Valencia'nın kalecisi. Geçen yıl 20 maç, bu yıl 3 maç oynamış, daha 20 yaşında ve kiralık olarak satış alma opsiyonu zorunlu olarak Valencia takımına giden bir oyuncu. Onun da bilgisini, detaylarını sizlere paylaşacağız. Mesela şu anda Rubin Kazan'da 20 milyon euro değeri olan bir Gürcü oyuncu var. Hani diyoruz ya, dışarıda aramaya gerek yok. Gelen oyuncular belli. Trabzonspor'a bugüne kadar gelen yabancılar belli. Bir sonraki videomuzda bahsedeceğim. Hatta sizinle görüş olarak yabancı transferinde şu ana kadar Trabzonspor'un aldığı yabancılardan en çok katkı sağladığına inandığınız 5 ismi lütfen yorum olarak bizlerle birlikte paylaşın. Bir sonraki videomuzda dediğimiz gibi daha geniş bir transferle ilgili, özellikle Gürcü piyasasına yetişip Avrupa piyasasında futbol yaşantılarını sürdüren oyuncularla ilgili olarak çok detaylı bilgiler sizlere paylaşacağım. 17 yaşında, 18 yaşında dünyanın Ünlü kulüplerine giden isimler var. Onları sizlerle birlikte paylaşacağız. Geçelim diğer tarafa. Tabii Trabzonspor eldeki mevcut kadro içerisinden kimleri bırakacak? Onlarla ilgili olarak Abdullah Avcı'nın kafasında neler var? Abdülkadir Parmak muhtemelen gönderilecek bir isim ama Abdullah Avcı sanıyorum istediği oyuncu ile ilgili olarak kulüp üzerinden pazarlıkların yapıldığını düşünüyorum. Çünkü eğer Abdülkadir Parmak'ı göndermeyecek olsaydı Sivas maçından sonra bu oyuncu ile ilgili kararımızı birkaç gün içinde netleştireceğiz demezdi. Muhtemelen Trabzonspor'un takasta kullanabileceği bir oyuncu bu Efecan olur, Halil olur, Göztepe'den Halil olur. Bir başka takımdan bir başka futbolcu olabilir. Bunlarla ilgili belki takasta kullanılacağı için gündemde tutulan bir isim ama henüz net karar verilmiş değil. Muhtemelen zaten 8 Eylül'e kadar bu konuyla ilgili olarak her şey yazılıp çizilebilecek ama görüntü itibariyle Abdülkadir Parmak'ın ben Sivas maçı sonrası Abdullah Avcı'nın yaptığı açıklama sonrasında bu sezon kadroda kalacağını pek ihtimal vermiyorum. Yusuf Sarı ile ilgili olarak, Hüseyin Türkmen'le ilgili olarak yine kulüp içerisine gelen teklifler var. Şunu da belirtelim. Yani Trabzonspor'un iki stoperi var. Banko oynayan Edgar ve Vitor Hugo ve Denswil alındı. Hüseyin Türkmen'in forma giyme şansının çok az olduğunu söyleyelim. Yani oyuncuyu burada alıp yedek kulübesinde kör etmektense en azından kiralık olarak gönderilip hem oyuncuya ödediğiniz rakamı limite arttırırsınız, limitiniz yükselir. Hem de en azından oyuncu da gidip oynar. Çünkü oynamayan bir oyuncu yavaş yavaş aşağı doğru düşer. O yüzden oyuncunun oynaması noktasında da bir başka kulübe gitmesi önemli. Altay'ın yine Yusuf Sarı noktasında ısrarı devam ediyor ama Yusuf Sarı ile ilgili olarak Abdullah Avcı'nın bu oyuncuyu şu an satma taraftarı olmadığını söyleyelim. Aslında Trabzonspor'un mevcut kadrosuna baktığımız zaman iyi bir kadrosu var. Görüntü itibariyle şu an tek aksayan bölge sol bek mevki. Sol bek mevkiinde bakıldığı zaman İsmail Köybaşı alındı. Evet, geç katıldı ama eski İsmail Köybaşı'nın olmadığını çok açık ve net söyleyelim. Çok hata yaptı Trabzonspor'da oynadığı maçlarda. Belki zaman içerisinde kendisini toparlar. Trondsen sol bek orijinli değil ama sol bekte oynuyor. Bakıldığı zaman aslında mesela şu olabilir Trabzonspor'da. Evet, şimdi Irakli Azarov'la ilgili görüşmeler devam ederken Trabzonspor son aldığı stoper oyuncu Stefan Denswil'in 8 maçta geçen yıl sol bek oynadığını hesaba katarsak belki Abdullah Avcı onu sol bek mevkinde de deneyebilir. Genç oyuncu hani gelir belki belli bir zaman gerekli 11'de şans bulması için biraz zamana ihtiyacı olabilir diye o oyuncunun da en azından Denswil'in de sol bekte denenebileceğini sizlerle birlikte paylaşalım. Hocanın yerinde olsam Abdullah Avcı'nın bu şeyi de en azından kafamdaki soru işaretinin ortadan kaldırması noktasında sol bekteki performansına bunun da bakarım. Ama tabii şu da bir gerçek, çok fazla oynamamak lazım mevkisel açıdan. Artık her oyuncu benim mevkim burası deyip o mevkisini benimsemeli ve hatalarını ortadan kaldırma noktasında gayret sarf etmeli diye düşünüyorum.
Bu konuyla ilgili de bakalım olarak hocanın kararı ne olacak Denswil konusunda. Evet, Trabzonspor 8 Eylül'e kadar özellikle sol bek mevkiine ve fırsat transferi diyoruz. Hani oyuncunun kulübüyle problemler olabilir, ekonomik anlamdaki yükümlülükleri yerine getirmeyebilir kulüpler. Bu anlamda bir fırsat transferi uygun, ucuz, kulübün ekonomisini sarsmayacak transferler de olursa Trabzonspor yine kadrosunu güçlendirebilir. Hani Abdülkadir Parmak giderse yerine bir oyuncu alır mı? Dorukhan var. Henüz hiç forma şansı giyemedi. Biraz önce bahsettik, Denswil henüz Trabzonspor'la birlikte resmi müsabakada yer almadı. Ama inşallah Trabzonspor'un sakat oyuncuları Galatasaray maçına kadar yetişir. Çok kısa olarak bir milli takım değerlendirmesi yapıp videomuzu sona erdireceğiz. 2-0 öndeyken 2-2 tabii bitmesi kötü. Şunu söyleyeyim, benim için milli takım ruhu farklıdır. Evet, Trabzonsporluyuz ama milli takım milli ruhtur diyoruz. Ben İstanbul medyasının özellikle Uğurcan Çakır'la ilgili olarak Avrupa Şampiyonası'ndaki yorumları unutmadım. Yapılan haberleri de unutmadım. Orada o insanlarda çok açık ve net söyleyeyim, bir Trabzonspor düşmanlığı vardı. Bir milli ruh içinde hissettiklerine inanmıyorum. Amaç Trabzonspor'u yıpratalım. Amaç Uğurcan Çakır'ın performansını aşağı düşürelim şeklindeydi. Açık ve net söylüyorum. Bu pencereden baktığınız zaman mesela dün 2-1 iken 2-2'lik maçta, yani ikinci golün serbest vuruştan gelirken çok açık ve net söyleyeyim, gol geliyorum dedim. 3 kişilik çok saçma bir baraj ki barajı kurduran kaleci olur. Altay'ı suçlamıyorum. Hoca onu uygun görmüştür. Biraz performansı düşmüştür Uğurcan Çakır'ın. Niye onu oynattığı değil ama bugün Uğurcan o hatayı yapmış olsaydı, o baraj hatasını, bugün linç edilmişti İstanbul medyası tarafından. Ama Fenerbahçe kalecisi yapınca hiç çıt çıkmıyor. Ben hep diyorum yani burada A takım, B takım, C takım bakmayalım. Uğurcan da bu takımın, bu ülkenin milli futbolcusu, Altay da bu ülkenin milli futbolcusu. Lütfen en azından fanatizmi, yani üzerinize giydiğiniz formayı milli takım maçlarında lütfen bırakın. Tek bir takım var, milli takımımız, o da kırmızı beyazdır. Elbette ki herkesin tuttuğu bir takım vardır ama milli takım herkesin ortak sevdasıdır, ortak tuttuğu taraftır. Şenol Hoca da bu oyuncu değişikliklerini özellikle çok anlam veremedim. Alparslan oyuna sokması, belli ki 2-1'den sonra hani skoru koruyalım diye belki yaptı ama olan oldu, biten bitti. Önemli bir 2 puanı Türkiye'nin kaybettiğini sizlere söyleyelim. İnşallah bundan sonraki süreçte diğer maçlarda amirlerimiz yakışan futbolu oynarlar ve Dünya Kupası'na gitme yolunda İnşallah kalan maçlarını kazanırlar diyelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşçakalın.